Selin Ciğerci. Selin Ciğerci 4 Nisan 1984 tarihinde İstanbul Zeytinburnu ilçesinde dünyaya gelmiştir. Ciğerci muhafazakar bir ailede doğmuştur. Konyalı bir babaya, Kastamonulu bir anneye sahiptir. Kendisinden 5 yaş küçük Kaan adında bir erkek kardeşi vardır. Ciğerci'nin ailesi başlangıçta yoksul olmakla birlikte babasının günümüzün yükselen giyim firması Defacto'nun sahibi olmasıyla maddi açıdan üst seviyelere çıktılar. Selin Ciğerci hakkında en çok merak edilen soru erkek olarak doğup doğmadığıdır. Selin Ciğerci bir erkek çocuğu olarak 1984 yılında dünyaya gelmiş ve ailesi tarafından doğumu sonrası kendisine Hasan adı verilmiştir. Ancak kendisi beden ve ruh bütünlüğünü yakalayamamış biri olarak kendisini geçmişte Asuman Krause'nin sunduğu Wipeout adlı TV programında da belirtmiş olduğu gibi Bebek Okan olarak tanıtmıştır. Erkek olduğu dönemlerde sosyal medyanın ilk fenomenlerinden biri olan Okan hiçbir şey yapmadan ünlendiğini söylemiştir. Kendisini hep kadın olarak gören Ciğerci ailesine cinsiyet değiştirmek istediğini söyleyince babası tarafından evden kovulmuştur. Evden kovulduktan sonra cinsiyet değiştirmek için Nişantaşı'nda tezgahtarlık ve korsan taksicilik yapmıştır. Ancak parası yeterli olmayan Ciğerci, ünlü bir futbolcuyla yaşadığı aşk sayesinde 2014 yılında geçirdiği ameliyatla cinsiyetini değiştirmiştir. Cinsiyet değişikliğinin ardından adını Selin Ciğerci olarak değiştirmiştir. Kerimcan Durmaz, Demet Akalın, Fatih Ürek gibi birçok ünlü isimle yakın arkadaş olan Ciğerci, 2018 Haziran ayında 5 Karat isimli bir şarkı çıkardı. Şarkıya Ebru Polat da eşlik etti. 2019 yaz aylarında Hikaye isimli şarkısına klip çekti. Ciğerci aynı zamanda da DJ'lik yapmaktadır. Selin Ciğerci sosyal medyayı çok aktif halde kullanmaktadır. Günlük olarak makyaj ve kozmetik ürünlerini tanıtan Ciğerci, Selin Beauty adında kendi kozmetik markasını yaratmıştır. Bugüne kadar milletvekili, ünlü futbolcu ve iş adamlarıyla sevgili olduğunu ifade etti. Son olarak 2019 yılında futbolcu Gökhan Çıra'yla İstanbul'da nikah masasına oturdu ve evlendi. Şu sıralarda Gökhan Çıra tarafından aldatıldığı hakkında çıkan iddialarla gündeme gelmekte.